Ömer Bey, satışlar nasıl, ne durumda?
Çok zorlanıyoruz artık yani. Her geçen gün zorlaşmaya başladı işler.
İnsanların alım gücü gayet düştü. Diyorum ki her şey mi euro ile dolarla geliyor bu dünyaya, bu memlekete, Türkiye'ye? Herkes hayatından gayet memnun. Demek ki herkes memnun. İhtiyacı olan da yoktur. Ama bize gelince insanlar konuşuyor.
Mazot pahalanmış, benzin pahalanmış. Bak hele hiç adamlar tuvalete bile arabayla gidiyor. Bir de diyorlar ki pazar pahalı. Pazarın neresi pahalı ya?
Hafta hafta yaratıyor, gün gün aratıyor. Hiç memnun değilim. Sinirim bozuldu. Eve gidiyorum şu anda.
Sivas İrade YouTube kanalından herkese merhaba. Ee, bu hafta pazartesi pazarındayız. Esnafa ve e, vatandaşlara genel durumunu soracağız. Hadi bakalım ne cevaplar verecekler. Ömer Bey, satışlar nasıl, ne durumda?
Çok zorlanıyoruz artık yani. Her geçen gün zorlaşmaya başladı işler.
Gelen zamlar nasıl etkiledi sizi?
Tabii tabii zamlar etkili oluyor yani.
Peki marketlerde daha fa- farklı diyorlar fiyatlar.
Tabii çok farklı. Burada yirmi beş lira olan şey orada kırk lira. elli lira.
Peki bugün ne kadar satış yapabildiniz?
Ya şu anda belli bir oran olmuyor da. Yani bir cüzi rakam söyleyemek yani. Mal bitecek.
Peki bu durumlar nereye gidecek?
Güzel soru. Onu da reisimize sormak lazım. Ne yapmak istiyorlar?
Peki şu an fiyatı en fazla artan ürün ne?
Kaç?
Ne kadar oldu?
elli.
Halbuki bu sene kayısı fazla üretilmişti ama
Malatya'yı vurduğu için ondan dolayı
deprem etkiledi.
ondan dolayı oldu yani.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Başarılar.
Abi durumlar nasıl? Ne söylemek istersiniz?
Durumlarda diyecek bir şeyimiz yok. Şöyle bir şey yok. İnsanların alım gücü gayet düştü. Yani gerçekten düştü ya. Bu kadar düşüş olabilir mi ya? Bir anda mazota bir ay içerisinde neredeyse on lira zam geldi. Bu da bütün alım gücünü herkese yansıttı. Euro şöyle geldi, başka bir yere böyle geldi. İnsanların e, çalışma gücünde tabii ki farklılıklar var. İnsanlara olabildiği kadar yardım lazım da nasıl bir yardım lazım bilmiyorum ki. Her şey mi euro ile dolarla geliyor bu dünyaya, bu memlekete, Türkiye'ye? Her şeyin bu kadar pahalanması lazım. Yani bir e, pandemi zamanı hücum olmuştu. Alım gücünde insanların problem yoktu ama itiraz eden de yok şu anda ya. Bir tanesi çıkıp da itiraz etmiyor. Mazot niye böyle diye Fransa'daki gibi sarı yelekler çıkmadı piyasaya. Görmedik de. Herkes hayatından gayet memnun. Demek ki herkes memnun. İhtiyacı olan da yoktur. Ama bize gelince insanlar konuşuyor. Pazara geliyor. Bu niye bu kadar pahalı? Şu niye bu kadar pahalı? Alım gücümüz şöyle düştü. Böyle düştü. E, Instagram'da da paylaşanlar var tabii böyle şeyleri. Onların şeyine gidince çayla simit beş kişilik bir aile aylık yedi buçuk milyar gider oluyormuş sadece. Daha ne gelir olacak insanların? Nereye para harcayacak? on bin lira Şeye versin, kirasına versin, elektriğine, suyuna, doğalgazına versin yirmi bin liranın üstünde. E açlık sınırı zaten yirmi beş otuz bin liraya dayanmış durumda. Allah yine de yardım etsin. Halimize şükretmekten başka durumumuz yok galiba. Yine de şükür.
Peki abi bu aracılar ne olacak? Onlar fiyat artırıyor diyorlar.
Aracılarla alakası yok ki. Herkesin bir maliyeti var. Her iş gücünün maliyeti var. Sizin mesela bu televizyonda çalışma sebebiniz var. Siz de bir aracısınız bu işin içerisinde. Siz çalışırken bu haber, bu röportaj yapılıyor. Size de bir maaş veriliyor. Sizin de belli giderleriniz var. E nasıl ulaşım yapılacak bu iş o zaman olmazsa aracılar? Herkes gidip yerinden mi getirecek? Sivas üretim sahası olmayan bir memleket. Var mı bir üretim sahası? Yok. Ama yerinden daha ucuz maliyetler, daha ucuz fiyatlara var bizim ürünlerimiz. Ne ararsan ara. Her şeyde var yani.
Peki abi marketlerde niye değişiyor etiket fiyatları?
Sürekli değişiyor ya. BİM'in, A yüz birin isim vermek gibi olmasın da <laughs> neyse verdik artık. <laughs> BİM'in, A yüz birin fiyatları her gün bir lira bir lira elli kuruş elli kuruş artıyor. Ona da itiraz yok. Ne diyebilirim ki ona? Onun da gayet masrafı çok. Lojistiği var, bilmem neyi var.
Peki abi son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, ne diyelim, halimize şükredelim. Herkes altın klozete, biz de artık ortalığa.
Abi fiyatlar nasıl?
Fiyatlar gayet normal. Halk alım gücü var. Neresi pahalı? Biz peşin bak hele hiç boş giden var mı?
Poşetler dolu gidiyor. Ee,
Ben eve muz götüremiyorum bak.
bak dört kilo muz almış adam.
Gördün mü? Evet.
Ee, götüremiyor.
Halk diyor ki geçinemiyor şeyle böyle. Ben devamlı yola gidiyorum geliyorum. Lokantalar ağzı. Mazot pahalanmış, benzin pahalanmış. Bak hele hiç adamlar tuvalete bile arabayla gidiyor.
Mazotun neresi pahalı kardeş? Mazotun neresi pahalı?
Halk memnun halinden. Haksız mıyım? Pazar fiyatları yeri pahalı yeri.
Çok ucuz, çok.
O gün televizyona biri çıkmış diyor ki ben dinledim, ben gidiyorum getiriyorum. Yerinde köylü de diyor patates dört lira diyor. Nabalınız boynuma patates yerinde on lira, on bir lira, on iki lira. Köy, tüccarın eline geçmiş hep, köylüde bir şey yok. Yani pazar şu e, kiraz satıyor bak otuz liraya değil mi?
Pazarda en fazla bir liraya, bir lira karıyla mal satıyorlar anam.
He.
Bir lira karıyla.
Şu yerinde yirmi yedi, yirmi sekiz lira, yirmi beş lira.
Bir kiloda bir lira kazanıyor.
He.
Bak maydanoz yirmi beş kuruş. Onu bir buçuk liraya sade lastik diyorlar.
He.
Bak şu gördüğün maydanoz, şunun lastiğini, bak şunun lastiğini şeyle takıyor, bir buçuk lira alıyor. Pazarda iki buçuk lira.
Araba çarpar da telefon.
Bunun neresi bakalım?
Araba çarpacak.
Tarlaya girip bunu çamurda kimse toplamaz. Bak iki buçuk lira maydanoz.
Şimdi sana
Yani.
Fiyatlardan memnunsunuz yani.
fiyatlardan memnunuz derken şimdi alış yeri pahalı, bura değil.
Ya fiyat derken al, alış yeri pahalı, bura değil.
Şu anda Türkiye'nin en ucuz yeri nere biliyor musun?
Sivas değil, alış yeri pahalı.
Sivas. Şu mısır yerinde on liraya satılıyor bak. Yerinde on lira, burada yedi buçuk lira on lira.
Türkiye'den kaliteli mal Sivas'a giriyor.
He.
En ucuz mal yine Sivas'ta. Yani bakın gelin Antalya, İzmir, ben hal şoförüyüm. En pahalı mal Başka memlekette Antalya'da domates yerinde on yedi lira, pazarda bak burada on iki lira.
Marketleri kıyaslıyor musunuz hiç? Pazarda patates kaç liraya satılıyor? Gördün mü?
Ondan şikayetçi halk zaten.
Gördün mü? Gördün mü fiyat kaç lira? on iki buçuk lira. Marketin ben önünden geçiyorum. yirmi lira, on dokuz doksan fiyat koymuş ya. O para kazanıyor, ben de para kazanıyorum.
Şaka. Burada bak burada burada bak soğan.
Ben on iki buçuğa satıyorum, para kazanıyorum. O yirmi liraya satıyor. Poşete para alıyorlar. Bir de diyorlar ki pazar pahalı. Pazarın neresi pahalı ya? Limon on lira, yerinde on lira limon. on liraya limon ya. Eskinin bir lirası zaten şimdi on lira. Değil mi? Haksızsam haksızsın de. De bakayım. Değil mi? Bu böyle.
Soğan on lira. Bak Sivas pazara geldin, Sivas soğan on lira.
Ya gerçekten de pazar normal. Marketlere bakarsan
Markette karşı on dokuz doksan dokuz, bir de onu bellemişler on dokuz doksan dokuz. yirmi lira diyemeye korkuyorlar. Utanıyorlar adamlarda, edep var, haya var, bizde o yok. Biz direkt ki on lira diyoruz. Biz de para kazanıyor, onlar da para kazanıyor. Allah.
aynı. Kalabalık.
Abla kalabalık, baksana pazardan.
Pazar müşterisi bellidir ya.
Standart bunlar.
Cebine e, elit kesim bile geldiği oluyor buraya. E, orta direk diye tabir ediliyor ya, o da geliyor. Asgari ücret fiyatlar uygun diye geliyor. Ha bazısı da ne diyor? Markete gidiyor. Nereden gidiyor artık onu da ben bilmiyorum.
Parası çok demek ki.
Bence de çok. Para bizde yok.
Ha.
Ya
Para çalışan da yok.
Ç- çalışan da yok derken doğru. Vallahi boş gezende para var.
Çalışan beş yüz milyon yemiyor, yemiyor.
Vallahi boş gezende para var, bizde yok. Ben çalışıyorum, çalışıyorum.
Adam bak, adam işçi. Akşama kadar yaptığı iş o. beş yüz lira yemiyesini almadan gitmiyor. Hadi kazan, ne kazanacaksın, ne vereceğim ben bunu. beş yüz lira yemeği almadan git.
Ben oradan bin lira kazanacağım da.
He.
beş yüzünü ona, bir işçinin masrafı altı yüz lira. dört yüz lira yemeği alır. iki yüz lira da yemek masrafı, çayı şu bu.
Bak Afganistan'dan gelmiş şu çocuk bu yaşta çalışıyor bak.
Şu çocuklar var ya, çok süper çalışıyor.
Al Afganistan'dan geldi çalışıyor.
Türk'ü çalıştıramıyoruz. Boş geziyor, Türk çalışmıyor. Ondan sonra diyor ki Afganlılar, şeyle Afganlılar çok temizler, işe de sadıklar bak.
İşsizlik ha, işsizlik diye bir şey yok ya.
Ben inanmıyorum.
Ha.
Vallahi ne diyor?
Bak.
Ben diyor e, çocuğumu çalıştırma. Ondan sonra da hopluyorlar geçim sağlayamıyor diye.
Salı pazarında çalmadı mı kardeş Türk benim paramı?
He, he.
Tezgahtan paramı çaldı. Türk dedin emanet beş dakika.
Aynen. O da az, az, o da az ileride.
Beş dakika dur dedik, ha burada ileride çalışıyor. Beş dakika bıraktık, parayı aldı, çaldı, cebine koydu, gitti.
Durumlar nasıl? Ne demek istersin bize?
Ee, genel olarak enflasyondan dolayı fiyatlar yüksek. Ee, gitgide de pahalanıyor her şey.
Durumlar böyle.
Müşteri nasıl, geliyorlar mı? Ne söylüyorlar size?
Yani müşteri genel olarak tabii pazar tercih ediyorlar biraz daha ucuz olduğu için, fakat fiyatlar pahalı olduğu için onlar da biraz zorlanıyor.
Duyduğumuza göre siz de üniversite mezunuymuşsunuz. Meslektaşımız mısınız?
Evet, ben de üniversite mezunuyum. Fakat tabii işe alımlar falan zor olduğu için babamızın mesleğini yapıyoruz, devam ettiriyoruz.
Ne söylemek istersiniz son olarak bize?
Vallahi son olarak durumlar iyi değil. Ee, vallahi inşallah iyi gider ama şu an bu durumda zor.
İyiye gider mi sizce? Ne olur?
Ee, arkadaşlarımız genel olarak aldığına mal satıyor. Yani e, satışlar maliyeti karşılamıyor. Mesela bir poşetin kilosu olmuş e, elli lira. Ondan sonra mazot otuz altı lira. Bir işçi olmuş dört yüz lira. Yani çok zor para kazanmak aslında.
Siz de zor durumdasınız.
Tabii biz de zor durumdayız. Başka ne diyeyim?
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Ya müşteri var ama müşterinin alım gücü yok. Çünkü e, şu an piyasa aşırı derecede yüksek. Maliyetleri yüksek. O yüzden yani e, müşterinin de o kadar gücü yetmiyor almaya.
Siz de işçi çalıştırıyorsunuz. Onların da maliyeti var.
Tabii ki onların da maliyeti var. Yani bunu getirmesi, götürmesi her şey bir şekilde maliyet.
Peki abi düzelir mi sizce bu durum? Ne olur?
Mazot düşmedikçe düzelmez.
Mazot da düşer mi sizce?
Bu ülkede mümkün değil.
Çıkan bir aşağı mı diyorsunuz?
Hayır, as- asla aşağı indiğini görmedik daha doğrusu.
Peki abi e, müşterilerden bir şikayet gibi bir şey var mı sizde?
Ya fiyat olarak tabii ki şikayet ediyorlar. Yani yüksek yüksek diyorlar ama şu an yavaş yavaş alıştılar.
Ama abi şu da var şimdi, markete göre daha ucuz diyorlar pazar esnafı. Buna bu yüzden de e, genelde burayı tercih ediyorlar.
Ya tabii markete göre daha düşük ama marketin e, eleman çalıştırma olanı olasılığı daha yüksek. Sigorta şeyi e, vergisi, cartı curtu onlar çok yüksek. O yüzden da konuluyor.
Onları da koyuyorlar araya, değil mi?
Onlar da bir şey diyemiyorsun ama gene de biraz bize göre yüksek tabii.
Peki abi buradan bizim aracılığımızla bir şey söylemek ister misiniz vatandaşa?
Ne diyebilirim ki? Tabii yani manavlardan ziyade buralara uğramanızı tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben ev hanımıyım.
Hı hı.
Burada oturuyorum. Pazara geldim.
Durumlar nasıl pazarda? Memnun musunuz?
Değilim canım. Hafta hafta yaratıyor, gün günü aratıyor.
Ne aldınız? Ne verdiniz?
Kurutmalık biberi geçen hafta on beş aldım, bu hafta yirmi beş.
Her hafta artıyor malum.
Artıyor. Artıyor. Hiç memnun değilim. Sinirim bozuldu. Eve gidiyorum şu anda. <laughs>
Peki ne olacak bu durum? Nereye gidiyoruz?
Vallahi durum hiç güzel değil. Gidiyor, nereye gidiyorsak Allah versin. <laughs> Nereye? Değilim. Vallahi değilim. Pişmanım.
Niçin pişmansınız?
Verdiğim için. <laughs>
Teşekkür ediyoruz teyzeciğim.
Şey değil canım. <laughs>
Abi fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal abla. Marketlere göre güzel. Çalışıyor, iyi. Sıkıntı yok yani, güzel. Alışveriş yapıyorlar.
Peki abi vatandaş ne diyor bu duruma?
Vatandaş çok memnun ablam. Bir kilo verdi. yirmi. Vatandaş memnun abla, alıyorlar, satıyorlar. Güzel yani. Halk memnun.
Genel olarak memnunsunuz yani.
Evet, ben de memnun, halk da memnun ablam. Çok güzel.
Memnunsunuz yani. Siz memnunsunuz fiyatlardan.
Evet, biz de memnunuz abla. Halk da memnun, biz de memnunuz. Şu anda güzel.
Vatandaşın tepkisi nasıl? Fiyatlar?
Vatandaş alıyor abla, gücü, gücü yetiyor yani, iyi yani.
Alım gücü var diyorsunuz yani.
Evet, alım gücü var. on sekiz yaptı ablam.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işlerin olsun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, güle güle. Teşekkür ederim.